Merhaba arkadaşlar. Size çok değişik bir kitaptan bahsediyorum. Bir solukta okuyabileceğiniz, yazarın kim olduğunu zaten fotoğraf, yani kapaktaki fotoğraftan zaten görüyorsunuz. Bu Zafer Algöz abimiz. Zaten Cem Yılmaz nerede bir film var orada görürsünüz. İşte İbo Show'da direkt görürsünüz. Yani komedyen, artık yazar da çok rahat bir şekilde yazar kategorisine de girmiş bir abimiz. Ben bu kitabı okudum sadece. Bu kitabı okuyunca arka kapaktaki yazıları da falan gördüm. Daha önce de bir kitap varmış işte. Haşırt the Blackboard diye bir kitap varmış. Ama ben size bugün Keş on the Table'ı anlatacağım. Anlatacağım derken hani onunla ilgili bilgi vereceğim. Bu kitabı okudum. Bir hafta sonra aldım okudum. Yani normalde 2 saatte hop diye okuyacağınız bir kitap. Ama bence 2 saatte falan okumayın. Biraz sindirin. Bir de hani tek başınıza olduğunuz bir yerde okuyun. Çünkü yanınızdaki insanlar sizi güldüğünüzde, eğlendiğinizde sizi yanlış anlamasınlar. Ya da metroda, metrobüste falan sakın okumayın. Yani hani gülme zamanını, o fırsatı kaçırmayın. Yani gülecekse oturun, gülün yani rahat bir şekilde. Çünkü çok yerde güleceksiniz. Yani bir şey merak edin. Yani bir Monte Cristo'da işte ne olacak ne olacak diye düşündüğünüz gibi bir dünya klasiklerinde. Bunda da Zafer abi ne yapacak? Ne oldu? İşte sonuca ne olacak? Bilmem ne yapacak? Bu ne oldu? İşte bir olay anlatıyor. Anlatırken sonrasında ne olacak diye siz sürekli merak ediyorsunuz. Yani çok akıcı bir dille anlatılmış. Zaten Türkçe'ye anlatılmış yani. <laughs> Haşırt the Blackboard değil de şey, keş on the derken cash'teki dolar da ifade etmiş. Şimdi ufak bir bilgi vereyim kitapla ilgili. Sonra da kitabın arka tarafındaki arka kapak yazılarını okuyacağım. Zafer Algöz zaten çok yerden görüyorsunuz. Komedyen, işte televizyondan eksik olmayan bir abimiz. Abimiz derken hani diğer işte Turgut Özakman gibi diğerleri gibi direkt ifade edemiyoruz. Bir komedyenlikten dolayı bir abimiz, bir sıcaklık hissediyoruz kendisine karşı. Değişik bir duygu. Şimdi kitabın başındaki keş dediği keş, pokerde diğerlerinde işte kırmızı yakalamaya çalışıyor. Hatta yazının kırmızı olması da kırmızı işte yakalama ile ilgili işte pokerde. Böyle bir iğrenç bir şey. Bir arkadaşı var. Arkadaşı sürekli tutturacağını düşünüp ve tutturamayıp işte gibi her şeyi size anlatıyor. Aslında ben bu kitabı okurken biz bilgisayar mühendisleri hani internette para kazanma ile ilgili çok şeylere girmişizdir. Hani her türlü şeylere. Burada çok güzel anlatıyor. Hani bir şeyi elde etmek için biz Türkler hızlı aksiyon alırız ve koyacağız ve alacağız paramızı bir imaj çizeriz.
Burada da onu bahsetmiş. İşte atacağım, kırmızı gelecek, ben onu alacağım ve kazanacağım diye. Kitap çok iyi bir şey dinlemiş. Hani bağımlılıklarla mücadele insanların kesinlikle okuması gerekiyor. Ben bir eski Yeşilay çalışanı olarak kesinlikle bu kitap kesinlikle Yeşilay şeylerine girmeli. Yeşilay'ın albümlerine girmeli o kesinlikle. Çünkü bağımlılıklardan nasıl kurtulmuş, kurtulmuş değil de hani bağımlı bir insanın tavırlarını, davranışlarını dile getiren güzel bir analiz de var kitapta. Bu fırsatı kaçırmaması gerekiyor Yeşilay'ın. Yan yöneticilerini tanıyorum. Onlara iletebilirim ama onlar kendileri bulsun daha iyi, daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü kitapta ne yapmış? Kitap dediğim gibi kitap değişik. Şu var, bu hızlı internetten hızlı para kazanma, Bitcoin ya da diğer Forex ya da borsa gibi yerlerde hep mekan kazanır. Yani siz milyon kere de kazansanız milyon birinci de kesinlikle o yani işletme kazanır ve indirir bütün parayı aşağı. Onun için siz bu internetteki şeylere inanmamanızı ve çok bilgi sahibi olmadan kesinlikle bir işe girmemeniz size tavsiye ediyor bu kitap. Ve sonucun neler olduğunu bahsediyor. En çok diğer bir ilgimi çeken konu da şu. Zengin bir ablamız var. İşte kocası ölmüş, bütün mal varlığı kendi üstünde, çocukları üstüne de geçirmemiş. Yaşı ileri olmasına rağmen işte aklı yerinde raporu alıyor. E, borsacı abimiz işte kumarcı abimiz, kibar olan kumarcı abimiz gidiyor, kumarcı kişi. Kadını kandırıyor işte Japonya'da bilmem neye gideceğim, işte orada bilmem sen oraya taşıyacağım, bilmem ne yapacağım diyerek kadının üstündeki tüm daireleri sattırıyor ve bütün paraları harcatıyor. Buradan da şunu anladım. Yaş 60'tan sonra demek ki mal varlıklarını ortakla yapmak lazım ki hani kafanın biri bir yanlış yaparsa, hani eşlerden biri yanlış yaparsa diğeri en azından engel olur. Dediğim gibi hani o çok dokundu. Burada başka da kitap arka tarafındaki yazıları da okumak isterim sizlere. Ne yazıyor? Zafer Algöz'ün ilk kitabı Haşırt dı Blackboard satış rekorları kırdı. Haftalarca en çok okunanlar listesinin en tepesinde kaldı. Üniversitelerde kitap fuarlarında her yaştan, her kesimden okuyucuları ellerinde kitaplarıyla metrelerce kuyruk oluşturdu. Eminim ki şu an elinizde tuttuğunuz ikinci kitabı Keş on dı Teybıl ilk kitabından çok daha fazla okuyucuyla buluşacak.
Zafer Algöz artık sadece Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük aktörlerden biri değil. Aynı zamanda kalemi eline aldığında okuyucusunun eşi benzeri olmayan ziyafetler sunan müthiş bir yazar. Artık inandık. Bunu kim demiş? Candaş Tolga Işık. Zafer Algöz'ün hem çok güldüren hem de çok şaşırtan ilk kitabı Haşırt Dı Blackboard'da başlayan kahkaha tufanı Keş on dı Teybıl'da sürüyor. Zafer Algöz Keş on dı Teybıl'da okurlarına Esra Ertuğrul İlgin, Cüneyt Gökçer, Fikret Hakan Öztürk, Serengil, Nur Subaşı ve elbette kendisi Siyami Bey, Süleyman Seba, Kamran Usta, Cem Yılmaz, Can Yılmaz ve daha birçok önemli isimle yaşadığı ilginç kanalına davet ediyor. Sinema ve tiyatro dünyasında yaşanan komik hüzünlü, daima şaşırtıcı ve hiç bilmediğimiz bir hazır mısınız diyor. Yeni bir macera hazır mısınız diyor. Burada bir de Süleyman Seba ile bir macerası var. İşte Beşiktaş'a başkan olurum ben diyerek Süleyman Seba ile görüşüyor. O da çok ilginç bir değişik konu. Orada da çok güleceksiniz. Başka da diyeceğim yok arkadaşlar. Kitap kesinlikle kaçırmayın. Zaten bu kitabı bitirdim. Kesinlikle muhtemelen ilk fırsatta Haşırt dı Blackboard olan ikinci kitabını okuyacağım. İlk kitabını okuyacağım. Tabii bende sıra değişmiş oldu. Ben ilk önce bunu okudum. Keş on the Table'ı. Başka diyeceğim bir şey yok. Çok. Ya bir saatte okumayın arkadaşlar kesinlikle. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.